Genellikle şöyle düşünmek gerekir. Ee, ilk başta belirttiğim gibi eğer yaygın bir kusurdan, yaygın bir e, uyuşmadan bahsediyorsanız bütün parmakları, tabanı vesaire içine alacak şekilde o zaman işte daha çok gene yaygın sebep olan nöropatiyi düşünmek gerekir. Ancak mesela sadece baş parmak, sadece küçük parmak gibi ya da belden bacağa doğru arka taraftan genellikle tanımlanır bir e, uyuşma hissinin, bir ağrının yayıldığı ifade ediliyorsa o zaman biraz daha bel bölgesine, e, omurilik bölgesine lokalize olmak gerekir tabii ki.